Merhaba. Bugün 3 problem üzerinde duracağız. Birincisi oyunun makroyu yakalama problemi. Örneğin bu PUBG'ye yeni gelen güncelleme sonrası Logitech mouse'ları artık PUBG yakalamaya başladı. Ki çoğunu yakalıyor. PUBG'nin arka planda çalışan kendi orijinal programını yetkisiz bir cihazın tespiti olarak görüyor. Ve PUBG'de biliyorsunuz makro kullanımı kesinlikle yasak. Ancak şöyle bir sorun var. Oyunda %80'i makro kullanıyor. Yani bu da adil olmuyor. Bloody Mouse'ların biliyorsunuz kendi hafızası var. Arka planda programını açmadan da makro çalışıyor. Ve Logitech'lerde de bunun yöntemini gösterirsem size Logitech'ler de kullanılabilecek durumda. İlk problemin çözümünden size bahsedeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. PUBG'nin driver'ını kaldırın. Yani mavi simgeli sağ aşağıda çıkan pubg driver'ını kaldırın. PUBG'nin çıkardığı diğer programı yükleyin. Oyun için geliştirilmiş özel bir program var. Logitech G HUP diye geçen bir program. Buraya G HUP yazın. Bu oyunlar için geliştirilmiş özel bir yazılım. Bu arka planda buna makro yükleyip çalıştırsanız da pubg buradaki yazılımı algılamıyor. Yani zararlı yazılım olarak görmüyor. Ve dolayısıyla makroyu kullanabiliyorsunuz. Logitech G HUP yazın. En başta çıkan sekmeye tıklayın. Buradan Windows için indirin ve kurun. Kurduktan sonra program şu şekilde açılacak. Bazı ayarlarını yapacak, tekrar indirmeler yapacak falan. Onlar bittikten sonra bu şekilde açılacak. Etkin profil yazan yere tıklayın. Şuraya mavi işarete. Şimdi tara deyin. Bilgisayarınızda yüklü tüm oyunları bulacak sizin için. Ben bunu PUBG'ye yükleyeceğim bir makro olduğu için PUBG'yi seçtim. Aşağıdan artı işaretine tıklıyorsunuz. Bakın profiller kısmı açıkken artı işaretine tıklıyorsunuz. Bir isim veriyorsunuz. Enter diyorsunuz. Burada bir sekme açılıyor. Bunu her seferinde tekrar size göstermek için uygularsam burası dolacak. O yüzden artıya tıklayın. Bir isim verin. Enter'a basın. Burada bir sekme açılacak.
Tabi burada oyun seçiliyken yapıyorsunuz. Şuradan oyununuzu. Şurada ben oluşturduğum sekmenin altında bakın komut dosyası yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Buraya bir isim verin. Buraya vereceğiniz ismin hiçbir önemi yok. Sadece bir isim. Komut dosyanızı etkileyecek bir şey değil. İsim verin. Altta mavi yazıyla yazılmış olan komut dosyası düzenle kısmına tıklayın. Bu açılan ekran genelde birkaç kat satır kod ile gelecek. Yani burada ne varsa seçin ve delete tuşuyla silin. Ben internetten hazır bir makro kod indirdim. Ve bunu kendim düzenledim. Bu düzenlenmiş halini size videonun altında paylaşacağım. Çok güzel kullanışlı bir makro kodu. Tümünü seçiyorsunuz, kopyalıyorsunuz ve sildiğimiz ekrana yapıştırıyoruz. Sonra sol üstte komut dosyası yazan yere kaydet tuşuna tıklıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Bu işlem burada bu kadar. Sonra burayı kapatıyoruz. Şu sağ üstte ayarlar kısmına tıklayacaksınız. Şurada bakın kalıcı profil yazan bir yer var. Seçtiğiniz PUBG'nin kalıcı profil olmasını sağlayın. Tamam. Battleground. Oraya az önce bir isim verin. Bu önemsiz demiştim ya size. Buradan o ismi seçiyorsunuz. Bakın ben oraya pubg diye bir isim vermiştim. Siz de oraya ne isim verdiyseniz buradan onu seçin ve kalıcı profil haline getirin. Burada da işimiz bitti. Ardından mouse'un üzerine tıklıyorsunuz. Şu ikinci atamalar satırına tıkladım. Buradan her tuşa bir atama ekleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken tuşlara tıklayın. Hangi atamayı eklemek istiyorsanız mesela pause. Bakın mesela oraya pause tuşu ekleyeceğim. Seçtim. Pause tuşu ekledim bakın. Şu en aşağıdaki mouse hızınızı ayarladığınız yer. Şurası standart kalsın. Burada birden fazla hız ekleyip bakın DPI değiştirme tuşlarıyla değiştirebilirsiniz. Ya silmek için de sürükleyip, yani şu işareti sürükleyip alanın dışına bıraktığınızda da siler.
Burada bizi ilgilendiren bir şey kalmadı. Makromuzu atadık. Steam'i açtık. Oyunumuzu oynayacağız. Ama Steam üzerinde makromuz çalışmıyor. Zaten makro çalışırsa Steam ekranında da çalışır. Yani bastığınızda şöyle yağ gibi aşağı kayması lazım. Ama sizde çalışmıyor. Tıklıyorsunuz, çalışmıyor. Ne yapacaksınız? Steam'in logosuna sağ tıklayın. Özelliklere tıklayın. Uyumluluk kısmına tıklayın. Bu programı yönetici olarak çalıştır sekmesi açık olarak gelecektir. Bunu kapatın. Yani yönetici olarak çalıştırmayın. Tamam deyin. Artık makronuz Steam ekranı üzerinde çalışacak. Bakın. Burada çalışması oyunun üzerinde de çalışması anlamına geliyor. Ancak şöyle bir şey var. Burada çalışıyor, oyun ekranında çalışmıyor. Hemen bunun çözümünden de bahsedeyim. Oyun dosyanızı açın arkadaşlar. Oyun dosyanız bilgisayarım C, Windows, Steam. Bakın Steam klasörü Windows 86 içinden girdim. Burada Steam Apps diye bir klasör, Common klasörü. Bunun içinden hangi oyun üzerinde makroyu çalıştıracaksanız o oyunu açın. Buradan TLS Game en baştaki Win64 ve bunun içinde tlsgame.exe yazan dosyaya sağ tıklayın. Özellikler, uyumluluk, bu programı yönetici olarak çalıştır sekmesini devre dışı bırakın. Ve pubg ekranında da mouse'un yağ gibi aşağı kaydığını göreceksiniz. Eğer Steam'i çalıştırdığınızda, Steam'i yönetici olarak çalıştırmayı devre dışı bıraktığınızda çalışmıyorsa bunu yapın. Yani ikisini de yönetici olarak çalıştırmayı devre dışı bırakın. Ve en önemli kısma gelelim. Makronuz hala çalışmıyor. Bu ikisini de yaptınız. Oyunu açın. Mesela PUBG'de oynayacağız. Oyunu açalım. Bakın uyarıları kendileri yapmış. Benim vereceğim komut dosyasını kullananlar için söylüyorum bunu. Yani videonun altına vereceğim. Ayarlara geliyorsunuz PUBG'de. Tuş ayarları. Ateş etme tuşunu pause yapacaksınız. Uygulayıp kapatacaksınız. Bu kadar.
Eğer pause yapmazsanız pubg ekranda da makronuz çalışmayacaktır. Bakın benim makro ekranda yağ gibi kayıyor, çalışıyor. Ve bir ayar daha göstereyim size, işinize yarayacak bir ayar. Kontrollerden eğer makroyu açtığınızda silahınız fazla havaya sıkıyorsa dikey hassasiyet çarpanını arttırın arkadaşlar. Eğer silah fazla yere sıkıyorsa dikey hassasiyet çarpanını düşürün. Bu size verdiğim kodda iki türlü makro ayarı var. Yani içinde iki tane makro ayarı var. Biri ağır silahlar, biri hafif silahlar için. Mouse'unuzun şu üstteki iki tuşu görüyorsunuz. Yani DPI yukarı ve DPI aşağı tuşu. DPI aşağı tuşuna bastığınızda ağır silahlar için makro devreye girecek. Bakın ekrana şimdi. Hızlı kayıyor, gördünüz mü? DPI yukarı tuşuna tıkladığınızda daha hafif silahlar için devreye girecek. Bakın daha yavaş aşağı doğru tepkime veriyor mouse. Ve makroyu kapatmak için de DPI kaydırma tuşu, şu tuşa tıkladığınızda bakın tıklıyorum, mouse üzerinde makro kapandı. Umarım bu videoyla size yardımcı olabilmişimdir. Sormak istediğiniz şeyler varsa videonun yorum kısmına yazmanız yeterli.